Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için tabii ki de Kerem Bursin'in yepyeni haber ve görüntülerini paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz bugünlerde İspanya'da Malaga Film Festivali için İspanya'nın Malaga şehrine giden Kerem Bursin buradaki fanlarıyla buluştu ve birbirinden görüntüleri ise sosyal medya hesaplarında paylaşıldı. İşte sizler için bugünkü paylaşımları takdim ediyorum. Eğer bu tarz görüntülerin devamını görmek istiyorsanız tabii ki gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.